Bizim talebimiz zaten sorunsuzdu. Umurumda değil, hangi yöntemi kullanırsan kullan sözleşmeyi al. Git hadi. Tamam. Canımı sıkıyorsun. Kim o? Kim bu? Bu kim?
Bu kim? Tanıyor musun?
Avukat Tuğba. Akan veriye gelişiniz ne amaçla?
Ben geldim. Bana ait olanı almak için. Parayı.
Sen? Sen?
Avukat Burcu Hanım, lütfen Avukat Mirza'ya bildirin. Doruk Holding'den zimmetine geçirdiği 10 milyon liranın vakti geldi.
Bu mahkeme çağrı kağıdı. Yani müdür Mirza gerçekten Bayan Polat'ın parasını mı çalmış?
O zaman boşanma da gerçek. Bizi aptal yerine mi koyuyor?
Aynen. Susun. Herkes işine dönsün. Cem Polat. Ben. Evet.
Kesinlikle.
Peki maaşlarımız ne olacak?
Ne gürültü bu? Ne biçim davranış bu? Cem, ne zaman geldin? Beni affettin mi Cem?
Lütfen müvekkilimle mesafeyi koruyun.
Kendini kandırma. Ben geldim. Alacaklarımı tahsil etmek için.
Cem! Avukatlık ofisinin hesabı şu an boş. Sana nereden 10 milyon bulayım? Beni çıkmaza mı sürüklüyorsun?
Yolu kendin seçtin. Kimseyi suçlayamazsın. Nasıl yani? Bey Mirza, avukat Burcu'ya milyonluk maaş vermedi mi? Ailesinin hesaplarına bile milyonlar aktarıldı. Şimdi bana para yok mu diyorsun?
5 yıldır buradayım. Milyonlara aylık sadece 8 bin lira. Nasıl bu kadar para? Bu alçak neden milyonluk maaş alıyor?
Mirza, sen kafayı mı yedin?
O para alın terimiz. O metresi mi veriyorsun? Metres besliyorsun. Bey Mirza, açıklama yapın. Bize açıklama yapın.
Sakin olun, herkes sakin olsun.
Söz veriyorum herkese tatmin edici bir açıklama yapacağım. Lütfen bana bir şans daha verin, olur mu? Cem, konuşarak çözemez miyiz? Neden bu hale getirdin?
Burcu, sana gönderdiğim paralar nerede? Aceleyle çıkar da kullan.
Tamam, hemen bakıyorum.
Çabuk, hadi. Cem, bana biraz daha zaman ver, olur mu? Biliyorum, geçen seferki olay yüzünden hala bana kızgınsın değil mi?
Mali işler sorumlusu Cemika.
Bey Mirza, Bayan Polat.
Geçen sefer Cem'e nasıl konuştun? Özür dile.
Bayan Polat, bugün son ödeme günü. Akan veriye 3 milyon sermaye neden henüz gelmedi? Bayan Polat, özür dilerim. Hepsi benim hatam. Geçen sefer rezilce davrandım. Lütfen büyüklük gösterin, beni affedin.
Özür dilemene gerek yok. Seni rahatsız etmeye gelmedim. Sadece borcunu öde. Hemen gideceğim.
Cem, bu kadar acımasız olmana gerek var mı?
Şanslısın ki bugün gelen benim. Mahkemeden biri değil. Yoksa bu ofis kapanırdı.
Ofiste ne kadar para kaldı?
Sanırım 600 bin lira kadar.
5 milyon lira yollamıştım. Para nerede?
Geçen sefer büyümek istediğinizi söylemiştiniz. 10 asistan aldım. Ofis ekipmanlarını yeniledim. Sizin talimatınızla yaptım.
Avukat Mirza, kamu parasını tahsil etmeye geldik. Finans raporu dinlemeye değil. 10 dakikan var. Ya parayı tamam ya da mahkemeyi arayacağım. Zorla tahsil ettirecekler.
10 dakika.
Mirza abi, kullanabileceğim tüm parayı topladım. Yaklaşık 1,5 milyon lira.
Cem, bu parayı al. Bana biraz zaman ver. Kalanını mutlaka bulacağım. Hemen ödeyeceğim. Olur mu?
Tamam. Sana 3 gün veriyorum. 3 gün içinde parayı toplayamazsan sonuçlarına katlanırsın.
Cem beklemeye razı oldu. Belki hala şansım var. Eğer iyi davranırsam kesinlikle fikrini değiştirir. Hemen git ve işbirliği yaptığımız ofislerin listesini getir. Tek tek ara, ileriki ödemeleri peşin iste. İnanmıyorum ki bu parayı ödeyemeyeyim.
Tamam Bey Mirza, getiriyorum.
Burcu, ailen de bu parayı aldı değil mi? Hemen git onlardan iste. Onlardan alsınlar.
Tamam, anladım.
Bayan Polat, konuşabilir miyiz?
Arabayı getireyim.
Ne varsa söyle. Çok meşgulüm.
Abiye neden bu şekilde davrandığını biliyorum. Kıskançlıktan başka ne olabilir? Benim ve abimin öğrencilik zamanlarından beri birbirimizi sevdiğini kıskanıyorsun. Şimdi beni bu kadar koruduğunu kıskanıyorsun. Bu yüzden ondan boşandın. Tuzak kurdun ona, bu kadar zarar verdirdin. Senin gibi entrikacı bir kadın onunla olmayı hak etmiyor.
Evet, hak etmiyorum. Bu yüzden onu sana bırakıyorum. İkinize de mutluluklar dilerim. Hayırlı evlatlar yetiştirin. Şimdi memnun oldun mu?
Madem biliyorsun beni ve onu hemen mutlu etmiyorsun. Neden ona bu kadar para ödettiriyorsun? Milyon lira değil mi? Sen bu kadar zenginsin. Sen ve Mirza gerçekten mükemmel bir çiftsiniz. O 10 milyon benim param, neden almamalıyım? Yani aslında sadece intikam almak istiyorsun. Mirza abi şu an beni bu kadar seviyor. Senin gibi soğuk bir işkolik yerine. Söylesene, para kazanmaktan başka ne yapabilirsin? Kendi erkeğini bile tutamıyorsun.
Öncelikle ilişkilerimi nasıl yönettiğin, senin gibi genç görünmeye çalışan zavallı rolü yapan birinin yargılayacağı şey değil. İkincisi, bu tokatı çoktan atmak istiyordum.
Aptal. Söyle. Beni bekle.
Ah Beykoç, bu çeyreğin avukatlık ücretini acaba önceden
Alabilir miyiz? Evet, haklısınız. Biraz tekrar kontrol edeyim.
Alo? Alo? Beykoç? Alo?
Bey Mirza, 30'dan fazla şirket aradım. Hiçbiri kabul etmedi. Hepsi nakit sıkıntısı olduğunu söylüyor.
İşe yaramaz. Hemen bir çözüm bul.
Evet, evet, evet.
Mirza abi,
Burcu, ailen sana para verdi mi?
ben ailemin parası. Çoktan bitti.
Umurumda değil. Hangi yöntemi kullanırsan kullan, nasıl yaparsan yap. Bu para işini hemen çöz.
Anladım. Anladım.
Cem, kesinlikle fikrini değiştireceğim. Sensiz yapamam. Cem, gerçekten sensiz yapamam.
Bu süreçteki yardımın için teşekkür ederim. Daha yeni tanıştık ama sana bu kadar rezillik gösterdim. Boşanma bu kadar çirkin oldu. Şerefe.
Şerefe. Aslında sayılırız, yeni tanışmadık.
Öğrenci. Kartına yükleme yapmamışsın. Arkada sıra var.
Öğrenci. Al. Yemekhane kartı. Yemekhaneyi sevmem. Çok kötü yemekler.
是温柔的初春，是透明的清水。
Hatırlıyorum. O seminere gitmiştim. O erkeğin sen olduğunu bilmiyordum.
O yardımın için teşekkürler. Ben hiç unutmadım.
Gerçekten kader. Umarım bu kader devam eder. Sizi davet ediyorum Doruk Holding'de baş hukuk müşaviri olmaya.
Bayan Polat, bu maaş standardı çok yüksek. Tüm Bulut şehirde sektör standardının 2 katı.
Bunu hak ediyorsun.
Bayan Polat, samimiyseniz standartlara göre yapalım. Fazla kısmı lütfen geri alın.
Peki, sadece teşekkür etmek istedim. Ama haklısın. Minnettarlığım yüzünden profesyonelliğimi göz ardı edemem. Sözleşmeyi yeniden hazırlayacağım. O zaman avukat Tuğba, lütfen reddetmeyin.
Tabii ki. Akşam hava soğuk. İçeri kadar geçireyim mi?
Sorun değil. Sen erken dön. Ceketini. Sonra veririm.
Tamam. Girdiğini görünce giderim.
Cem Polat. Niye bu kadar geç geldin? Onunla nereye gittin?